Yo, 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 yo. Sabah kalktım, mikrofon elimde. Sokaklar benim sahne dedim kendime. Kafiyeler dökülüyor dilimden mercimek. Bunu duyan herkes dona kalır, süt dökmüş kedi gibi. Rap yapacağım kardeşim, dinle beni. Sözlerim bıçak gibi keskin, inan bana. Rap yapacağım, tüm şehir duyacak sesimi. Bu beat üstünde patlatırım söz bombamı. Deftere yazdım tüm hikayeleri. Gece gündüz demeden çalıştım teri. Kimse tutamaz önümde artık beni. Kelimelerle örüyorum zafer tacımı şimdi. Dediler yapamazsın sen bu işi. Gösterdim onlara kimmiş gerçek rapçi. Yolumda dikenler de olsa ezerek geçerim. Mikrofon benim silahım, sözlerim mermi. Rap yapacağım kardeşim, dinle beni. Sözlerim bıçak gibi keskin, inan bana. Rap yapacağım, tüm şehir duyacak sesimi. Bu beat üstünde patlatırım söz bombamı. Rap yapacağım kardeşim, dinle beni. Sözlerim bıçak gibi keskin, inan bana. Rap yapacağım, tüm şehir duyacak sesimi. Bu beat üstünde patlatırım söz bombamı. Sesimi duy, duyacaksın. Rap yapacağım, anlayacaksın. Her sokakta, her mahallede bu ritim bitmez sonsuza dek.